Hepinize merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fen bilgisinde besinler konusunu işleyeceğiz. Besinler 1, 2, 3, 4 ve 5 gruptan oluşur. Ben şimdi yağ, karbonhidrat, protein, vitamin ve su ve minerallere üçer örnek verdim. Siz isterseniz araştırarak daha çok örnek yapabilirsiniz. Yağ da tereyağı, zeytinyağı, ayçiçek yağı. Arkadaşlar bunlar hayvansal da olur, bitkisel de olur. Karbonhidratlar ekmek, makarna ve tatlılar. Protein, et, yumurta, balık, vitamin, kavun, karpuz, çilek. Ben burada meyveleri örnek verdim ama siz de sebzelere örnek verebilirsiniz. Su ve mineraller, buna zaten 3 ayırmaya hiç gerek yok çünkü kısacası her besinde bulunur. Şimdi sizinle birlikte bu tahtada öğrettiklerimle ilgili bir tane soru çözeceğiz. Aşağıdakilerden hangisi karbonhidrat içerir? A. Yumurta, B. Et, C. Ekmek, D. Zeytinyağı. Cevabı bulmuşsunuz diye umuyorum ve cevap tabii ki de C şıkkı değil mi? Karbonhidrat içerir. Şunu da altını çizelim. Ekmek. Gördüğünüz gibi karbonhidrat ekmek. Şimdi sorularımız ve anlatacağım bu kadardı. Şimdi size bir tane piramit göstereceğim. Bu gördüğünüz piramit besin piramidi. En üstte arkadaşlar yağ ve tatlı grubu. Bir altta iki tane oluşuyor gördüğünüz gibi. Bu taraf süt ve süt ürünleri. Bu taraf et, balık ve yumurta. Bu taraf, bu katta da yani iki tane oluşuyor. Burada meyve, burada sebze. En alt katta ekmek, pirinç, makarna ve tahıllar var. Yani burası toplamda hep karbonhidrat gibi. Evet arkadaşlar, burası bu grupta vitamin, et, süt, süt ürünleri, burası protein, burası da yağ grubu. Evet arkadaşlar, bu videomuz burada bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve çok fazla bilgi sahibi olmuşsunuzdur. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay.